Atatürk'e direnç şehir merkezlerinde bir takım çıkar gruplarından doğdu. Tarikat, cemaat merkezlerinden. Ondan sonra Atatürk'ün işini bozduğu bir takım azınlıklardan doğdu ve bunlar bir hikaye anlatmak zorunda kaldılar. Ya Atatürk kötüydü, işte size şöyle yaptı, Kur'an'ı yasakladı, bilmem ne yaptı diye. Bunlar ancak köyden kente göçle, yani hafızayı kayıpla satın alındı. Hafızası yerinde olan köylü, toprağında duran ve o toprağının 1000 yıllık hikayesini hatırlayan, bilen, ağıt dinleyen, deyiş dinleyen, efendim düğünde o yörenin otantik eserlerini söyleyen köylü hafızasını sahip çıkıyordu, hafızasını koruyordu ve Atatürk'ü biliyordu. Ancak oradan koparılıp kente göçtüğünde aslında hafızası da silindi ve bazılarına bu Atatürk düşmanları sirayet edebildiler. Onlara bir takım hikayeler anlatabildiler ve maalesef bir kısmını ikna edebildiler. Ancak karşı koydukları şey çok basit. Karşı koydukları şey insan olmak, karşı koydukları şey millet olmak, karşı koydukları şey medeni olmak.